Canlarım, güzel bir falda daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, bolluk, bereketle birlikte sevgi dolu günler e, olsun. E, acılı gözyaşlarınız silinsin, e, mutluluklar sizi bulsun diyorum. Ve sevgiyle de hepinizi kucaklıyorum. Sizleri de çok seviyorum Başak Burçları. Her burcun ayrı güzelliği var. Her burcumuza ayrı özen göstermeye çalışıyorum. Uyan tarafını alın, uymayan tarafını evrene gönderin. Kolektif bakımdır. Bu kart düştü. Bu kartı en son açacağım. Bakalım Başak Burçlarını neler bekliyor. Yeni kartlarımı Başak Burçlarım için e, seçtim. E, değnek ası geldi. Yeniden doğma, yeniden başlama e, ve gerçek aşk, gerçek sevgi, ruh ikizini bulma, ilerleme ve yeniden bir işe koyulma var burada. E, hırsla, güzelliklerle ilerleme var. Bakalım aralardan ne çıkacak. O iki kart birden geldi. E, burada e, bir köksel bağlantı geldi burada. Asılan adam var. E, asılan adam e, tek başınıza verdiğiniz bir mücadeleyi köklü bir şekilde devam ettirdiğinizi gösteriyor burada açıkçası. Majör Arkana serisidir. E, bu da e, güç kartı, güç kazanıyorsunuz. E, güçlü bir şekilde e, hareket ediyorsunuz ya, o gücü kazandığınız takdirde e, bakın burada kader çarkı da geldi. Gördüğünüz gibi kader çarkı kartı geldi. Zaman, zamanın kaderinizin olumlu şekilde değişimi, zamanın sizin için çalıştığı ve güçlendiğiniz ve yeni bir değişimle hareket edeceğiniz bir Kasım ayı e, göründü size e, Başak Burçları. Ve burada e, Kılıç Kralı, Kılıç Kraliçesi geldi gördüğünüz gibi. E, Kılıç Kraliçesi var. E, Kılıçların Kraliçesi geldi açıkçası ve bu da size e, daha dirençli, ayakları üstünde durabilen bir Başak kadını görüntüsü verdi. Anaç yürekli ama güçlü, bir o kadar da e, serin kanlı. Bakın burada da güç kartı gelmişti. Evet, burada da gördüğünüz gibi e, İmparatoriçe kartı geldi. Açıkçası güçlü bir kart. E, İmparatoriçe e, hava grubunu temsil ediyor sanırım. Kılıç gelmiş burada. Hani bir karar kartı, karar vermeye, büyük fırsatın kapıya gelmesi o anlama geliyor. Burada da gördüğünüz gibi e, değneklerin kralı var. Açıkçası burada Ve e, ilerleme kartı geldi burada. E, belki de aslında e, tılsım kralı da olabilir. Para şeklinde tekerlekleri var. O gözüktü. Ama e, imparator kartı olabilir bu. İmparatorluğu gösteriyor burada. E, çünkü burada medyum var. E, e, Firavun var açıkçası ve burada bir kral tahtına oturmuş gidiyor. Bu da imparator kartını gösteriyor. Yani bu da büyük bir fırsatın dediğim gibi e, Aslan Burcu erkeğine de geldiğini gördük. Kadınına da geldiğini gördük ve çok anaç yürekli bir insanla da birlikte olabilirsiniz. Onun kıymetini anlama ve e, gördüğünüz gibi e, kılıç ası geldi burada. E, kılıç ası demek E, açıkçası e, içsel bir dönüşüm yaşama, bereketi davet etme ve e, sıkıntılarınızın azalması e, anlamına geliyor burada e, ve e, kılıç şövalyesi geldi açıkçası e, burada. E, bir yandan da aslında bunu e, kılıç şövalyesi çok büyük bir başarı, çok büyük bir azimle ilerlemeniz gerektiğini ve hayatınızdan çıkardığınız bir insanın, belki de e, size kızıp arkasını dönen bir insanın döndüğünü, ex partnerleriniz varsa böyle beklediğiniz o insanın geldiğini görebilirsiniz burada. Ve burada da e, gördüğünüz gibi e, denge kartı geldi. Dengeli ve ılımlı olma. E, dengeyi ve ılımlılığı e, dengeleme geldi. Belki de bir yandan da hani e, terazi kartı, adalet kartıdır. E, adaleti sağlama, dengeyi getirme yaşamınıza ve burada da e, değneklerin ikilisi var. E, güzel bir ilerleme var burada ama e, tutkulu, ateşli bir şekilde hangi tarafa gideceğini bilemiyorsunuz. Bir kararsızlık yaşayabilirsiniz ama hangisini seçeceğini siz karar vereceksiniz. Böyle gördüm ve burada e, Aziz kartı geldi gördüğünüz gibi. Aziz var, ermiş de deniyor buna. E, çok büyük başarı e, ve karşı taraf, karşı cinsten aziz gibi görünme ve açıkçası da E, diyeyim ki şöyle kutlamalar yapabilirsiniz, değer görebilirsiniz ve lider vasıflı işleriniz olabilir. Başak burçları ve gördüğünüz gibi de burada da e,
Şeye gitmişler. Sekiz sıraya Kaan aradım.
Burada da İmparatoriçe kartı geldi açıkçası. İmparatoriçe kartı. Bu da güzel şeyler yaşayacağınızı ve e, dengeli e, ve kararlı olacağınızı gösteriyor burada açıkçası. Hani e, nasıl diyeyim size, e, ileri bir atılma, e, bir kararsızlıktan kurtulma e, ve genellikle bolluğu, bereketi yakalamaya çalışma diyebilirim buna. Ve çok güzel kartlar geliyor bu akşam Başak Burçlarına. Ve e, gördüğünüz gibi burada da açıkçası e, meditasyon kartı geldi. Meditasyon yapma, ruhunu dinlendirme ve e, karar aşamasında olma geldi. Açıkçası Joker kartımız da olabilir. E, böyle gözüktü. Hani bir kararsızlığı yenme, meditasyonla iç huzuru bulma, e, böyle kartlar geldi Başak Burcu'na. E, bu kartları ilk defa kullanıyorum. Yeni destem ve bakalım ne dedi burada. Evet, burada da e, ölüm kartı sanki bu da. Yeniden başlama, yeniden bir araya gelme, yeniden doğuş, yeniden bir arada olma kartı geldi açıkçası burada ve e, burada da e, güç kartı, güçlü olma, e, gücü yaratma, sanki bir karar verme, e, bir şeyleri elinden alma ve e, güzellikler kartı geldi açıkçası. E, bunu e, görüyorum burada ve e, mutlulukla da e, söylüyorum ki adalet kartı geldi. Adil ve hakkaniyetli davranma, adaleti insanlara e, doğru gösterme. Belki adaletsizlik yaşadıysanız adalet kartımız da geldi diye düşünüyorum. Bir kartımız vardı burada, onu açacaktım burada. Evet, bakın burada da yıkılan kule, e, yıkılan e, kule, e, yıkılan kararlar, egonun yıkılması ve bir yandan da ölüm, yeni başlangıçlar. Yani bir şeyi bitirip bir şeyi başlamaya karar verme, içindeki egoyu öldürme. Bakın kule kartı, egoyu öldürme, kibirliliği öldürme, fazla aşırı kendini beğenmişliği yok etme kartı geldi. Adil ve hakkaniyetli şekilde sevdikleriniz size geri gelecek. Egolarını yok edip meditasyon yapıp içsel dönüşüm yaşayıp istediğinizi elde edeceksiniz. Sevgiyi, aşkı bulma ve işinizde de güzel bir ilerleme gözüküyor. Açıkçası bakalım e, romantiklikler ne diyecek.
Şey yiyecek ama. Oldu iyi ama yeni başı dumanlar.
Evet, hemen açıyorum. Ee, kupa. Ee, burada da kupa kartımız geldi romantikliklerde, yani bir e, joker kartı, e, hani soytarı da deniyor buna açıkçası. Ee, ve bu eğlenceli günlerin sizi beklediğini söylüyor. Bakın neşeli ve kutlama dolu günler geldi. Burada dengeyi ve ılımı, adaletin yerini bulması anlamına da geliyor. Neşeli, sevinçli duyurular ve İmparatoriçe kartı geldi. Çok büyük bir şansın kapınızı çalacağını söyledi romantiklik kartlarımız. Ve bakalım Madame Lenormand'lar ne dedi? Evet, bazı sorunlar, fırtına uyarısı geldi. Burada kötü olaylardan sonra bir maddi sıkıntıdan sonra refah, ektiğini biçme, bolluğu, bereketi yakalama geldi. Ve burada bir kafesin, gönlünüzün, kalbinizin anahtarı açılıyor. Belki de şans kapınızda açılıyor. Bakın para kartıdır. Kazanım, edinim, istediğini elde etme, emeklerinin karşılığını alma geldi. Bakın burada bolluğu, bereketi kucaklıyorsunuz. Burada da kalbinizin kapısı açılıyor. Belki de şans kapılarınız açılıyor. İstediğiniz berekete kavuşma var açıkçası. Böyle gördük ama fırtına uyarısına da dikkat edeceğiz. Her an bir fırtına kopabilir. Belki de finansal sıkıntı yaşayabilirsiniz ya da aşk konusunda ayrılmış olabilirsiniz. Ama bu fırtınadan sonra bir bolluk bereket geliyor Kasım ayında ve e, Kasım ayının sonlarına doğru da ektiğinizi biçeceksiniz. E, mutlu olma, açıkçası sevgiyi, aşkı, belki de aradığınız işi bulma geldi. Şans kapılarınız, kalbinizin kapıları açılıyor Başak Burçları. Ve burada da pir kartı geldi. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir dedi. Yani açıkçası bilge kişiliğinizle insanlara çok iyi geleceksiniz. Burada dinarların içi olanı geldi. Neşesini saklayan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin dedi. Yani ben geri geleceğim. Sevdiğim sana, özellikle Başak Burcu kadını Kasım ayında sevdiğiniz geri geliyor. Çok mutlu olacaksınız ve neşenizi göstermenizi istiyor döndüğü için. Ve burada asılmış adam var. Acı merhamet içerdiği için bir hazinedir diyor. Acıdığın için ve mer, e, acıyıp merhametli davranırsan diyor, Ee, bir hazine kazanacaksın diyor. Bakın yıldızlı bir aşkın da geleceğini söylüyor. Aşk Allah'ın gizemli üsluplarındandır diyor. Yıldızlı bir aşkın habercisini veriyor Başak Burçları size Kasım ayında. Evet, işe eğileceksiniz. Maddiyat ön planda belki ama ikinci haftasından itibaren de aşka eğileceksiniz. Aşk sizi çekecek, çağıracak, açıkçası tutku gibi ilerleyerek gideceksiniz. Bunu gördük. Bakalım ara kartlarımızdan ne çıkacak? Hemen çekelim. Ee, biz ara kartlarımızı ve mesajlarımızı alalım sizler için. Ee, sırasıyla gidiyorum. Çok çabuk bir şekilde çekiyorum. Kasım ayı mesajlarınızı alalım Başak Burçları. Ve sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Ee, sizleri seviyorum açıkçası. Ee, bunları da kapatalım. Ee, sizlere, sizler de beni izlediğiniz için çok büyük minnettarlık var bende. Bunu ifade etmek kelimelerle yetmeyecek. Hepinize ayrı ayrı özel ve güzel teşekkürlerimi e, sunuyorum burada. Umarım e, mutluluk sizi perçinlesin, mutluluğunuzu Yüce Rabbim. Her derdiniz asan olsun, mutluluklar sizin olsun Başak Burçları. Hepinize kucak dolusu sevgiler olsun. Güller başınızdan dökülsün, yollarınıza kilimler serilsin. Evet, bakalım ışık ne söyleyecek. Ona göre hemen bakıp kapatacağım. İki dakikamı almayacak. Hemen güncel enerjiyle birlikte kısa kısa mesajlarınızı hızlı bir şekilde vereyim. Evet. Ee, çirkin alev meleği geldi. Tutkulu ateşli olma demiştik. Burada da kutsal, mukaddes, dini, ilahi, kıymetli olacaksınız. Ee, bunu söylemiştik açıkçası. Ee, ve e, burada da sabırla bekle kartı geldi. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir dedi açıkçası. Ve karşılıksız aşk. Bu ilişkiyi sürdürmek için yeterli çekicilik ya da kimya yok dedi bazılarınız için. Hani karşılıksız bir aşk yüzünden üzülmüş olabilirsiniz. Ama enerjisi biten aşklarda bitişler olur, yerine yenisi gelir. Sonuçlar ulaşılabilir dedi. Ee, belki de bu aşkı hissettiğiniz insan size geri de dönebilir. Ee, bunu da söylüyor. Bakın ruh eşini çağırabilirsin. Ee, yaşamınızda çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın, kendi gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları bir kenara bırakın dedi.
Ve ruh eşinizi çağırmanızı istedi kartlar. Ve burada kaderde sıçrama var. Bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçir. E, karma geldi. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlarda iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet. Helalleş, bu konuda rücününden daha derin. Arınmaya niyet et dedi. Yazın beşlisi geldi peri kartlarında. Olan her şeyin bir karşılığı olduğuna güvenin. Kendinizi korkutan veya endişelendiren şeylere odaklanarak başkalarının olumsuz duygularını ortadan kaldırır, kaldırmak dedi. Kaldırın dedi açıkçası burada. Bunu yapmanız gerekiyor. Ve su kraliçesi geldi. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine, başkalarına özen göster dedi. Merhametli, empatik, sabırlı, sevecen bir insan hayatınıza gelebilir Başak erkeği. Bunu da söyledi kartlar. Burada da takdir geldi. Takdir göreceksiniz. Takdir görme, sevilme ve e, mutlu olma geldi anın enerjisinde açıkçası. Ve mutluluğu yakalama, sevgiyi bulma ve takdir edilip kariyerinizde yüksekliğe atlama, maddiyatı yükseltme geldi. Umarım şans kapılarınız hep açık olsun. Mutluluklar gönlünüze dolsun diyorum. Hoşça kalın, şen kalın Başaklar. Sizleri seviyorum.